Tıp tarihinde eşi ve benzerine rastlanmamış bir olay. Ugandalı bir genç kadın evlendiği günden bu yana sürekli doğum yapıyordu. Her yıl hamile kalan kadın tek seferde üçer beşer çocuk dünyaya getiriyor ve ailesiyle inanılmaz bir maddi mükellefiyet altına giriyordu. Doğan çocukların haddi hesabı yoktu. on iki erkek, on üç kız çocuğu olan Ugandalı kadın, çevresindeki insanlar tarafından dünyanın en bereketli kadını olarak nitelendiriliyor. Yaptığı doğumlarda dünya medyasında da ilgi çeken kadının acıklı yaşam hikayesi de duyanları şaşkına çeviriyor. Zavallı kadın uzun yıllar fakirlik çekmiş bir insan. Çocuklarıyla yiyecek bir ekmek dahi bulamayan Ugandalı kadın, eşinin getirdiği iki lokma ekmekle karın doyurmaya çalışıyordu. Ta ki o gün gelene kadar. Yaptığı son doğumda artık bir başka hamileliğe güç yetiremeyeceği kanaatini getiren Ugandalı Meryem, doktorlardan rahmini bağlamalarını talep etmişti. Doktorlar onun bu isteğini yerine getirip onun rahmini bağlamışlardı. Ancak çok düşük bir olasılık da olsa hamile kalma ihtimali olduğunu söylemişlerdi. Buna aldırış etmeyen kadın o günden sonra bir daha hamile kalacağını aklına bile getirmemişti. Eşinin fütursuzca arzularını geri çeviremeyen yirmi beş çocuklu kadın her seferinde onun isteklerini yerine getiriyordu. Gel zaman git zaman Meryem ve eşi son doğumdan sonra işin dozunu iyice artırmışlar. Büyüyen çocukları çalışıp eve para getiriyor ve ailenin maişetini sağlıyorlarmış. Bu sebeple biraz gün yüzü gören Meryem ve eşi artık eskisinden daha fazla boş vakte ve birbirlerine ayıracak zamana sahiplermiş. Bu boş vakitlerini geceleri olduğu gibi gündüzleri de bir takım münasip faaliyetlerle doldurmaya başlamışlar. İşte tam o günlerde bir gün Meryem şiddetli bir karın ağrısı ve mide bulantısı hissetmiş. Yaşadığı şeyin bir soğuk algınlığı olduğunu zannetmeyecek kadar tecrübeli olan anne Meryem, hamile olduğunu işte o an anlamış. yirmi beş çocuğun üzerine daha kaç tane çocuk doğuracaktı? Eşi çok çocuk doğurduğu için vücudunda meydana gelen deformasyonlardan ötürü onu suçluyordu. Bir doğum daha yaparsa onu terk etmekle tehdit ediyordu. Meryem biçare bir halde tek başına doktora gitmiş ve muayene olmuş. Kendisini muayene eden doktor bir anda odadan çıkıp hastanedeki diğer doktorlara bağırarak onları yanına çağırmış. Gördüklerine inanamayan doktor diğerlerine durumu anlatıp muayeneye katılmalarını istemiş. Tüm doktorlar ultrason sonuçlarına bakıp hayret içerisinde onu onaylamışlar. Meryem yirmi beş çocuğun üzerine kırk dört çocuk birden tek sefer doğuracaktı. İşte bunu tam da o sırada doktorlardan öğrendi. Dünyası başına yıkılan kadın o kadar çocuğu nasıl doğuracağını düşünüyordu. Doktorlar Meryem'e sakin olmasını ve çocukları aldırması gerektiğini söylemiş.
Meryem bunun verilmesi gereken karar olduğunu düşünüyormuş. Bu yüzden de eve gidip durumu kimseye anlatmamış. Birkaç gün sonra köye gelen Müslüman bir dervişle karşılaşmış. İsmi Küs bin Tıyze olan bu derviş, kadının derdini hemen anlayıvermiş. Sonra da ona seslenerek, "Hey kadın, nedir bu derdin? Yoksa sen Meryem anamızı bilmez misin?" demiş. Meryem duruma şaşırıp, "Ne dersin be derviş?" diye cevap vermiş. Derviş şöyle demiş: "Bacım, benim ne dediğime değil, Rahman'ın ne dediğine bak. Yüce Rabbim indirdiği kitabı İncil'de ve Kur'an-ı Kerim'de Meryem anamızdan bahsetmiş. Onun yaşadığı şeyleri bize hikaye etmiştir. Bilmez misin ki o bakire olduğu ve hiçbir erkekle temasa geçmediği halde Rabbinin dilemesiyle hamile kalmıştı. Böylece Allah onu zor bir şekilde imtihan etmiş ve nihayetinde peygamber anası olmakla mükafatlandırmıştı. Sen de bu çocukları kendinden değil, Rabbinden farz et ki Rabbin seni nice güzelliklerle mükafatlandırsın." Dervişi dinleyen Meryem gözyaşlarına boğulmuş. Testiden su döküp yüzünü yıkarken bir anda derviş ortadan kaybolmuş. İşte Hazreti Küs bin Tıyze'nin kerametini müşahede eden Ugandalı kadın o gün çocuklarını aldırmamaya ant içmiş. dokuz ay sonra da kırk dört çocuğu birden dünyaya getirmiş. Ülkesinde büyük bir yankı uyandıran bu olay Ugandalı kadına yol, su, elektrik olarak geri dönmüş ve birçok vakıftan ve devletten maddi destek alarak yaşamını çok daha rahat bir şekilde sürdürmüş.